Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ADA'yı inceleyeceğiz. Cardano'yu inceleyeceğiz. Son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar ADA ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Onu da sizlere aktaracağım. Eğer ki elinizde ADA tutuyorsanız arkadaşlar bu videoyu tamamen izlemeyi unutmayın diyerekten hemen videoya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarımda da beni takip ediyorsanız eğer ben bu kanal yapısının, bu sarı kanalın çok önemli olduğunu bahsetmiştim arkadaşlar. Yani kanalın orta bandında, yani içinde gezindiği zaman güvenli bölgede olduğunu ama bakın üstüne attığı zaman hareketin sertleştiğini, aynı şekilde arkadaşlar kanalın altında kaldığı zaman da ters yönlü olarak hareketin sertleştiğini görebiliyoruz. Şu anda maalesef ki kanalın alt bandındayız arkadaşlar ve şu an neler olabilir derseniz de <clears throat> hemen size onu bir çizmek istiyorum arkadaşlar. Elliott dalgalarını alacağım. Burada Elliott dalgalarından faydalanacağız bugün. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Bunu size böyle çizmek istiyorum. Yani arkadaşlar artık buranın biz biliyorsunuz ki güçlü bir direnç alanı oluşturduğunu zaten siz de biliyorsunuz. Çünkü kanalın alt bandında kaldığımız zaman arkadaşlar buralar bizim için 1.19, 1.20 seviyeleri güçlü bir direnç rolü olacaktır arkadaşlar. Yani burayı kırması maalesef ki zorlaşacaktır. Zaten Bitcoin'in de güvenli bölgede olmamasından dolayı arkadaşlar şu an için adada maalesef ki durumlar negatif gözükmekte. Yani burada arkadaşlar büyük ihtimalle satıcı baskısıyla karşılaşılabilir. Yani söyleyeceklerim şu arkadaşlar, eğer ki ada tutuyorsanız elinizde daha önce bu noktalardan alım yaptıysanız bence 1 dolar seviyelerinde emriniz bulunmalı arkadaşlar. Yani 1 dolardan ortalama düşürmek için 1 dolar seviyelerinde emir atılabilir. Adanın en güzel alım yerlerinden birisi burası olur arkadaşlar. Çünkü burası mükemmel bir destek rolü üstlenmişti. Burada, şurada, buralarda bayağı bir destek rolü üstlendi. Ben yine 1 dolar seviyelerinin adayı tutabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani 5. hamlenin buraya denk geleceğini düşünüyorum. Şimdi bunu kaldıralım. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Elliott dalgalarında tabii ki 5 hamle bittikten sonra bir de düzeltme, yani ters yönlü olarak düzeltmeler de gelir. Ben bunu da bekliyorum artık yani. Şunu hatta şöyle olur. Evet, genelde böyle olur. Şuradan bir defa daha direnç, sonra burayı kırarsa da hareket sertleşecektir arkadaşlar. Haberlerini zaten söyleyeceğim. Videoya birazdan geçeceğiz onu da arkadaşlar. Önemli gelişmeler var diyordum. Ona da geçeceğiz. Şu an şu analizi bitirelim. Evet, bunu da kaldıralım. Evet, şuradan arkadaşlar EMA Ribbon'a baktığımız zaman da evet bakın tam zaten bakın kanalın orta bandıyla Fibonacci seviyesi arasında denk gelmekte. 1.18, 1.10, 1.18, 1.19 seviyeleri arasında kendine yer bulmakta arkadaşlar. Yani buraların kırılımı gerçekten çok önemli. Adanın şu kanalın içerisine girmesi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Girsin ki yeniden şu üst bandı deneyebilsin diyorum arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi şu RSI 50'nin altında kalmamız çok kötü bir olay olmuş. RSI 50 altında kaldığımız sürece bu bize bir direnç rolü üstlenecektir. O da bir sorun oluşturuyor arkadaşlar. Bir de Tom DeMark'a bakalım.
Evet, Tom Demar kırmızı 8 saymış. Yani kırmızı 8 saymış arkadaşlar. Bir yeşil 1 sayıp yeşil 2 de sayabilir. Ama ben dediğim gibi şuranın kolay kırılabileceğini düşünmüyorum. Bu seviyelerin kolay kırılabileceğini düşünmüyorum. Oradan bir tepki gelecektir arkadaşlar. O tepkinin büyüklüğüne göre de yeniden bir alım lokasyonları vesaire oluşturabilirsiniz siz de. Bir de arkadaşlar bir saatliği açmak istiyorum. Bir saatlikteki durum nedir? Evet, bakın bir saatlikte de mükemmel şekilde Fibonacci seviyesine denk gelmekte arkadaşlar. 1018-1019 seviyelerine denk gelmekte. Saatlikte RSI 50 üzerine atmışız. Bu sevindirici en azından arkadaşlar. Şu seviyeleri denemeye gidebilir diye düşünüyorum. Yani yaklaşık olarak 1018 ve 1.10, 1.18, 1.20 aralığını denemeye gitme potansiyeli olduğunu şu an için söyleyebilirim arkadaşlar adanın. Bir de arkadaşlar Fibonacci Retracement aracımızdan bakalım isterseniz, eğer ki düzeltmenin seviyesinin nereye kadar olabileceğini bu da güzel bir şekilde gösterebiliyor arkadaşlar. Ve bakın gerçekten de gayet güzel bir seviyeleri göstermekte bize. Buraların arkadaşlar mesela 1 dolar seviyesinin 1.08 dolar seviyesi, 1.05 ve ben 1 dolar seviyelerinin çok güzel bir destek rolü üstleneceğini söylüyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de gayet belli arkadaşlar. Şunu şöyle alacağım. Şurada arkadaşlar, şuralarda bakın kaçıncı defa deneyişimiz yani buraları. 1 dolar seviyeleri gerçekten bizim için önemli bir destek rolü olmakta. O yüzden de ben arkadaşlar bu 1 dolar seviyesinin yine bizi tutma potansiyelinin yüksek olduğunu görüyorum. Tabii ki 1 dolara bir parça alım emri atılabilir ve tabii ki bir alt desteğimiz olan 0.94 dolar seviyelerine de emir atılabilir arkadaşlar. 0.94 dolarlarında da güçlü bir Fibonacci seviyemiz bulunmaktaydı. Buradan da alım yapılabilir. Alım lokasyonları bunlar olabilir arkadaşlar. Yani ben kendi oyun planımı anlatıyorum. Siz de eğer ki benimle aynı düşünüyorsanız aynı hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Ama siz eğer ki buradan uçmayı düşünüyorsanız, yani buradan uçacak diyorsanız da buradan tüm paranızı alım yapabilirsiniz. Tamamen kendi görüşünüzdür diyorum. Bir de arkadaşlar hemen haberlerine geçelim Cardano'nun, adanın. Arkadaşlar bakın Cardano 360 güncellemesi var. Aynı şekilde mainnet güncellemesi var. Pardon, hemen açıyorum. Mainnet güncellemesi var arkadaşlar ve mainnet güncellemesinden sonra o da hepsi bakın yaklaşık olarak çok yakın tarihe gelmekte. Bir de arkadaşlar merkeziyetsiz blockchain sistemini adapte edecekler. Bu da mükemmel bir gelişme. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, yani zaten kripto paraların amacı merkeziyetsiz olmasıdır arkadaşlar. Merkeziyetsiz bir oluşum oluşturmaktır. Bu da ADA da bunu tamamen kendisine entegre etmeye çalışıyor. Yani blockchain sistemini tamamen merkeziyetten kurtaracak bir sistem yapmayı hedefliyorlar ve bu sayede de ben artış gelebileceğini düşünüyorum. 31 Mart tarihinin gerçekten güzel bir rol oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. 31 Mart tarihinde ADA'da yükseliş görebilme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde 25 Mart'ta takip edilmeli arkadaşlar. Bir de ADA'nın geleceğe yönelik hedeflerine bir kez daha bakalım. Hem size de moral olsun arkadaşlar ve tekrardan hatırlatmış olalım diyerekten videoyu da bitireceğiz. ADA'nın geleceğe dair hedefleri arkadaşlar.
Adanın ilk hedefi 2 dolar seviyelerine denk gelmekte. 2 dolar seviyelerinin gayet güzel bir satım noktası olabileceğini konuşmuştuk. Bir diğer satım noktasının en önemli Fibonacci seviyemiz olan 2.36 dolar seviyelerinde olduğunu biliyorduk zaten. Ve arkadaşlar devam edelim. Eğer ki bakın bir de şunu da söyleyeceğim. Burasının kolay aşılmayacağını zaten biliyoruz. Buradan sert tepki de gelebilir. Eğer siz adayı daha kısa vadeli düşünüyorsanız buraya emir atılabilir. Ama siz eğer ki adayı çok uzun vadeli düşünüyorsanız arkadaşlar, 1 yıl 2 yıl gibi bir süreçle elinizde tutmayı da planlıyorsanız şimdi bu seviyeler sizin için önemli. 3.77 dolar seviyeleri, 5.18 seviyeleri ve 6 dolar seviyelerine kadar gitme potansiyelinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Gider mi derseniz gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz DeFi desteği geliyor. Hem o merkeziyetsiz olması gerçekten şu haber arkadaşlar çok etkileyeceğini düşünüyorum. Merkezi olmayan blockchain sistemi gerçekten bu adada devasa yükselişler getirebilme potansiyeline sahip olduğunu görüyoruz. Tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin'in buna izin vermesi lazım. Buranın kralının Bitcoin olduğunu da biliyoruz. Bitcoin eğer ki saçmalamazsa, Bitcoin saçma sapan 45 bin 50 bin seviyelerine tekrar denemezse ben adada artık senkronize artış gelebileceğini, o haberlerin de etkisiyle adanın hak ettiği değerleri bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten ada hak ettiği yerlerde değil. Bana kalırsa ada yani en az 2 dolar olmalı arkadaşlar diyerekten bu videoyu bitiriyorum. Eğer ki ada videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.